Buraya gelişimin iki önemli sebebi var. Birincisi hemen arkamda gördüğümüz yeni Tiguan. Diğeri ise 9. nesil Passat. Burada bizi tam 652 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor yeni Tiguan'da. 15 inç büyüklüğünde devasa multimedya ekranı bizleri karşılıyor. Buradaki joystick LED ekranlı, sürüş esnasında bura basıp otomobilin sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Artık Passat'ta Volkswagen'in elektrikli otomobillere yakın bir tasarımda. Şu ana kadar üretilmiş en verimli, yani yakıt tüketimi açısından en cimri Passat'la birlikteyiz artık. Herkese merhabalar. Fransa'nın Nice şehrine geldim. Ben buraya Türkiye'nin Antalya'sı gibi diyorum. Çünkü hava şu an Şubat ayında olmamıza rağmen 15 derece, gördüğünüz gibi tişörtle dolaşıyorum. İnanılmaz bir hava var. Buraya gelişimin iki önemli sebebi var. Birincisi hemen arkamda gördüğümüz yeni Tiguan. 3. nesil Tiguan artık karşımızda, yakında Türkiye'de de satışa sunulacak. Diğeri ise 9. nesil Passat. Passat biliyorsunuz artık sedan olarak üretilmiyor. Şu an varyant olarak hatırladığım zaman artık ismi Passat olarak geçen Station gövde tipli versiyonu üretilmeye, makyajlanmaya ve yeniliklerle karşımıza çıkmaya devam ediyor. Lafı fazla uzatmadan önce yeni nesil Tiguan'ı bir inceleyelim. Bakalım neler değişmiş bir önceki nesline göre. Sonra da Passat'ı birlikte inceleyelim istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hava günlük güneşlik ve ben de kırmızı Tiguan'ı seçtim. Tiguan 2007 yılında ilk kez yollara çıktı. Volkswagen'in kompakt SUV modeli ve satışa çıktığından bugüne kadar 7.6 milyon adet, yanlış hatırlamıyorsam, sattı dünyada. Gerçekten Volkswagen için çok önemli bir model oldu. Yeni nesil Tiguan'da artık iddialı, biraz daha böyle elektrikli otomobilleri yansıtan tasarımıyla bakalım neler yapacak. Şimdi hızlıca geçelim, ön tarafta neler değişmiş. Biliyorsunuz bir önceki nesilde logonun sağından ve solundan yatay havalandırma ızgaraları çıkıyordu. Onun yerine artık Volkswagen'in elektrikli otomobillerinde karşımıza çıkan bu gördüğünüz siyah panjur bizleri karşılıyor. Hemen panjurun üstünde LED farlarla devam eden böyle daha keskin, daha agresif tasarımlı Matrix far teknolojisi otomobile yüzünü neredeyse değiştirmiş diyebiliriz. Aşağı tarafta 3 tane gördüğünüz gibi yatay alüminyum çıta uzanıyor. Hemen orta tarafta da plakalığımız ve havalandırma ızgaralığımız da bu şekilde gözüküyor yeni Tiguan'da. Sol tarafa geçelim isterseniz. Biliyorsunuz ilk nesil Tiguan daha yuvarlak hatlara sahipti. İkinci nesli ise daha keskindi. Şimdi bu Tiguan'da ikisinin karışımını görüyoruz. Mesela hemen ön tekerlerin üstünden fardan gelip ön tarafa doğru uzanan, arka tarafta da şu şekilde gördüğünüz böyle yuvarlak kavisli yeni hatlar karşılıyor bizi. Ben açıkçası bu hatları beğendim. Yani otomobil artık hem yuvarlak hem keskin tasarımlara sahip. Oldukça da güzel. Peki boyutlarda ne değişmiş? Bir önceki nesline göre yeni Tiguan tam 3 santim uzamış. Artık daha uzun, yani 3 santim uzun Tiguan'la karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jantları ve lastik kombinasyonunu da göstereyim. Burada bizi 19 inçlik bir jant takımı karşılıyor gördüğünüz gibi. Ve evet, Tiguan'ın arkasına birlikte bakalım. Arkaya geçmeden önce size şöyle anahtarı göstereyim.
Şöyle bir anahtar bizleri karşılıyor. Bu da havalandırmayı açan, yani otomobile girmeden ısıtıcıyı açan kumanda. Bu tabi Tiguan'la gelmeyecek Türkiye'ye. Passat'ın Elegance ve R-Line donanımıyla gelecek şu anahtar standart olarak. Onun dışında Tiguan'da satışa sunulmayacak diye hatırlıyorum. Her neyse, arka tarafa bakalım. Burada yine Volkswagen'in yeni far tasarımını görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaki LED farla birlikte ortadaki logo birleştirilmiş. Eski Tiguan'da sağda ve solda farlar vardı. Ortada birleşmiyordu. Onun da fotoğrafını koyarım. Yeni LED farlar arka tarafta Tiguan'a oldukça karakteristik bir görünüm sağlamış diyebilirim. Şöyle bir yakından inceleyelim isterseniz. Şurada gördüğünüz gibi IQ Light imzası bulunuyor arkadaşlar. Burada 3 parçalı bir far tasarımı var arka bölümde. Yine buradan buraya uzanan far tasarımları da özellikle üst donanımlarda Tiguan satın alacak kişilere sunulacak. İsterseniz bagaja geçelim. Bagaj da çünkü büyümüş eskisine göre. Şöyle açıyoruz bagajımızı. Bagaj bir önceki nesline göre tam 37 litre daha büyük artık. Yani burada bizi tam 652 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor yeni Tiguan'da. Gördüğünüz gibi bagajda şöyle aşağıda bir stepne yeri var ancak bir yedek teker yok. Bir de şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle buradaki butona bastığımızda aşağı tarafta artık çeki demiri çıkıyor. Bunu böyle elinizle düzeltiyorsunuz. Kapatmak istediğinizde yine buraya basıyorsunuz. Burası böyle salıyor kendini aşağıdan ve tekrar elinizle şu şekilde yerine yerleştirebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel olmuş. Bagajı tabii yine otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Şuradan tuş aracılığıyla Tiguan'ın bagajını bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Evet, şimdi isterseniz otomobilin arkasına bir bakalım. Arkada ilk olarak kapı kolları dikkatimi çekti. Bakın. Şöyle oldukça güzel bir tasarımla var. Bu donanımda Harman Kardon var. Donanımla ilgili bilgileri de birazdan vereceğim size. Arkada böyle bir yaşam alanı bizleri bekliyor. Ortadaki kolçağı ve bardaklığı göstereyim size. Şu şekilde bir bardaklığımız var. Burayı açıyorsunuz şu şekilde. Şuradaki plastiği aşağıya ittiğinizde arkadaki bardaklık bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kapatalım. Bakalım başka neler varmış. Şurada iki tane Type-C çıkışı görüyorsunuz. Arkadaki yolcular için. Yine burada koltuk ısıtma ayarlarını görüyorsunuz ve klima ayarlarını buradan görüyorsunuz. Izgaraları da şu şekilde yine elle kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi otomobilin en çok değişiklik yaşanan ön bölümünü birazdan sizlere göstermek istiyorum. Bakın şuradaki ceplikleri de göstereyim size. Şurada küçük bir ceplik var. Burada da telefonlarınızı koymak için iki tane alan yapmışlar arkadaşlar. Hadi şimdi ön tarafa geçelim. Tiguan'ın en çok değişen yeri ön bölümü. Önde klasik direksiyonu görüyoruz. Direksiyon değişmemiş. Ancak ilk olarak ID Buzz gibi modellerde gördüğümüz vites seçicisinin direksiyonun arkasına alınması bu Tiguan'la birlikte buraya da taşınmış arkadaşlar. Artık vitesleri buradan şu şekilde kontrol ediyorsunuz. Hani kollu değil, bu şekilde çevirerek vitesleri değiştirebiliyorsunuz.
Hemen otomobili çalıştırayım. Burada 12.9 inç büyüklüğünde bir dijital gösterge ekranı bizleri karşılıyor. Hemen sağ tarafta ise benim ilk kez Çin'de ID7'de gördüğüm 15 inç büyüklüğünde devasa, oldukça büyük bir ekran, multimedya ekranı bizleri karşılıyor arkadaşlar bu bölümde. Mesela biraz ekranı karıştırayım sizler için. Bakın buradan ana menüye geliyorsunuz. Buradaki bütün ayarlarınızı yapıyorsunuz. Otomobil ayarları burada gördüğünüz gibi. Kamerayı göstermek istiyorum. Yeni kamera ve 360 derece görüş sistemi. Vitesi geri alarak göstereyim sizlere. Evet. Bakın burada oldukça net ve büyük bir kamera var. Hemen sağ tarafta ise otomobilin konumunu 360 derece gösteren ayrı bir ekran açılıyor hemen sağ tarafında arkadaşlar. Yine buradaki ekranı da ben oldukça işlevsel ve güzel bulduğumu belirtmek istiyorum. Tıpkı bir tablet gibi bunu kullanıyorsunuz. Artık zaten Türkiye'ye gelen otomobillerde bağlantılı özelliklere sahip olacak Volkswagen'de. O açıdan bu ekran önümüzdeki dönemde oldukça kullanışlı olacak. Buradan gördüğünüz gibi çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu içerideki ışıkları da değiştiriyor farklı farklı açılardan. Hemen aşağıya gelelim. Aşağıya gelmeden bakın şurada ekranı açıp kapatabileceğimiz, klimayı kontrol edebileceğimiz dokunmatik ekranlar bulunuyor, tuşlar bulunuyor. Bakın şuradan klimanın ayarlarını yapıyorum. Buradan sesi açıp kapatabiliyorum. Şöyle. Şu an bakın sesi şöyle bastığım zaman sesi açıyor ve bu şekilde kapatıyor.
Warum nur an der Oberfläche kratzen?
Yine buradaki de yandaki yolcu için klima ayarı şu şekilde konumlanıyor arkadaşlar. Şurası çok hoşuma gitti bakın. Şurada bir Tiguan yazısıyla beraber burası akşamları aydınlık güzel renkler oluyor işte buradaki seçtiğiniz temalara göre. Burası renkli bir alan oluyor. Şurada zaten otomobilin Tiguan olduğu gözüküyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir deri kaplama var. Hemen orta tarafta flaşörle birlikte klima çıkışlarını görüyorsunuz. Havalandırma ızgaralarını görüyorsunuz. Yine aşağı tarafta neler var bir bakalım. Burada bir alanımız var. Altında ise iki tane telefonu şarj edebilecek kablosuz şarj alanı bulunuyor. Type-C çıkışı var. İki tane hemen şu tarafta göreceksiniz. Onun dışında burada çok güzel bir şey var. Bakın buradaki joystick LED ekranlı, sesi isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Veya sürüş esnasında bura basıp otomobilin sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sesi kıstım şu anda. Şöyle bir netleyeyim. Geldim buraya Comfort, Sport, Individual, Offroad ve Car modlarını buradan seçebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 farklı, 6 farklı Eco da varmış. 6 farklı sürüş modunu buradan ayarlıyorsunuz. Buradaki ekran oldukça güzel gözüküyor aslında. Benim hoşuma gitti. Start stop tuşumuz sol tarafa alınmış. Park frenimiz ise sağ tarafta. Burada ayarlanabilir bardaklıkları görüyorsunuz. Ortadaki kolçakta yine şu şekilde ayarlanabilir şekilde kullanışlı ve işlevsel olmuş. Yukarı bakalım isterseniz bir de. Bakın burada Otomobilin ışıkları için gördüğünüz gibi aydınlatma için şurada beyaz ledler yanıyor. Bunda sunroof yok ancak gözlüklüğümüz var. Bakın burada gözlüklük şu şekilde açılıyor. SOS tuşu da bu şekilde. Otomobilin içi, yani yeni 3. nesil Tiguan'ın içi gördüğünüz gibi oldukça teknolojik, elektrikli otomobillere benzeyen bir hal almış. Ben bu tasarımını açıkçası çok beğendim Tiguan'ın. Gelelim sol tarafta neler var? Şurada artık Volkswagen grubundan alışık olduğumuz far ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Otomatik veya buradan değiştirebiliyorsunuz tuşlarla modlarını kendinize göre, ihtiyacınıza göre ayarlıyorsunuz. Ben otomatiğe aldım şu an tekrardan. Onun dışında arka bagaj kapağını açmak için hemen sol ayağınızın yanında bir buton var. Bu butona basıp arka bagajı açıyorsunuz. Yine aynalarını buradan ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İşte camları açıp kapatmak için de buradaki tuşları kullanıyorsunuz. Bu ön taraftaki bu ışıklı güzel alan mesela burada sol tarafta da devam ediyor. Aynı şekilde yolcu tarafında da bulunuyor arkadaşlar. Kilit tuşumuz da hemen burada oldukça işlevsel bir yerde. Yani otomobilin ergonomisi bence bu hali daha da artmış. Sadece şu yeni vitese alışmak biraz gerekiyor. Biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Onun dışında buna da alıştığınız zaman sorun yok gibi arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz sürüşe geçelim. Sürüşte size hangi model, hangi versiyonun Türkiye'de satışa sunulacağını ve hangi motorlara, hangi özelliklere sahip olacağını söyleyeyim. Sürüşle de ilgili kısa bilgiler vereyim isterseniz. Bugün bir değişiklik olsun istedim. Pov bir video çekeyim sizinle. Aynı zamanda yolda da detayları konuşuruz. Hazırsanız şimdi içeri geçelim ve Nice sokaklarında yeni Tiguan'la turlayalım ve Türkiye'ye hangi motorlar gelecek, şu an kullandığım otomobil hangi özelliklere sahip, onları beraber konuşalım istiyorum. Dediğim gibi 3. nesil Tiguan'la birlikteyiz. Gerçekten hem önünde hem içinde, yani biliyorsunuz Volkswagen böyle her sene 2 senede bir işte Fransızların yaptığı gibi sürekli bir makyaj, sürekli bir değişiklik yapmıyor modellerinde, otomobillerinde. Bu da artık yani 2007'de çıkmış bir otomobilin 3. neslini 2024 yılında biz görüyoruz. Yakında Türkiye'de de satışa sunulacak. Bu 2 litrelik bu arada dizel motor TDI olarak geçiyor. Bilenler bilir. Türkiye'ye bu motor seçeneği de gelecek. Bunun yanında aşina olduğumuz 1.5 litrelik motor seçeneği de gelecek. Bu arada Nice artık otomobil markaları için çok sıklıkla tercih edilen bir lansman lokasyonu. Birçok marka lansmanını burada yapıyor. Ben buraya işte Dacia için olsun, Peugeot için olsun, Citroen için olsun birçok kez gelmiştim. Bu arada fiyatlarla ilgili şu an bir bilgi yok bu videoyu çektiğim anda. Ancak bu yıl Türkiye'ye 12.000 veya 15.000 adet, yani 2024 yılında Türkiye'ye 12-15.000 adet Tiguan gelecek. Öyle anlaşılmış, öyle konuşulmuş. Ve bu gelen otomobillerin 4 farklı 1.5 litrelik versiyonu olacak ve 2 farklı 2 litrelik versiyonu olacak. Hemen başlayayım. 1.5 litre eTSI 130 beygirlik Impression DSG Versiyonu gelecek. Bu eTSI böyle mild hibritle destekli 1.5 litre motor anlamına geliyor. Yine 1.5 litrelik eTSI 150 beygirlik Life donanım seçeneğine sahip DSG Tiguan gelecek. Yine 1.5 litrelik eTSI 150 beygirlik R-Line pakete sahip olan gelecek. Ve yine 1.5 litrelik Elegance donanım seçeneğine de gelecek. Yani 4 farklı donanım seçeneğiyle 1.5 litrelik eTSI Türkiye'de satışa sunulacak. Bununla birlikte 2 litrelik versiyonlar da olacak. Yani dizel olanlar 2 litrelik dizel Elegance ve R-Line paket olmak üzere iki farklı donanım seçeneğiyle Türkiye'de satışa sunulacak. Bunlar da işte 193 beygir gücünde olacak arkadaşlar. R-Line paket 4Motion denilen işte o 4 tekerlekten çekişli versiyonla satışa sunulacak. Elegance'da o olmayacak. Onu söyleyeyim. Şu an benim kullandığım arkadaşlar Elegance. Yani bu otomobil şu donanımda Elegance'ı aldığınız zaman aynı şekilde bu şekilde gelecek. 2 litrelik dizel motorla birlikte. Bu açıdan tabii fiyatlar ne olacak? Fiyatlarla ilgili şöyle bilgi vereyim. Normal şu anki Tiguan'lerin %5 ila 10 daha üzerinde olacak fiyatı. Ha, baktığın zaman bu teknoloji, bu yeni model, gamı, makyaj oldukça değişiklikler var. Zaten görünüyor. Onun üzerine %5-10 fiyat normal aslında, rekabetçi kalıyor. Ne kadar olur diyelim? Yani böyle 2 milyonu görebilir mi? Belki görebilir. 2 litrelerde biraz üstüne çıkabilir. 1,5 litrelerde böyle sanki 1.8-2 milyon arası olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve evet, yeni Tiguan'dan ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Birazdan yeni Passat'ta görüşmek üzere. Fransa'daki işimiz bitmedi. Şöyle Passat'a gelmişken bagajdan başlayayım istedim. Çünkü buradaki bagaj oldukça büyümüş. 690 litre kadar bir bagaj hacmi var artık. Şimdi isterseniz fazla lafı uzatmadan ön tarafa geçelim. Bakalım 9. nesil Passat'ta, 50 yıllık bir mirası olan Passat'ta neler değişmiş birlikte görelim. Yenilenen Passat 9. nesliyle bu şekilde karşımızda. Artık Passat bu şekilde satılacak. Hemen ön tarafa geçelim. Artık Passat'ta Volkswagen'in elektrikli otomobillere yakın bir tasarımda karşımıza çıkmış. Bakın ön kaputta iki tane çok güzel çizgi var arkadaşlar. Zaten bu arada otomobilin sürtünme katsayısı da oldukça düşürülmüş. Bu da bunu en verimli Passat yapmış. Oradaki tasarım detayını görüyorsunuz. Ön tarafta yine HD LED Matrix farlarla üst taraftaki gündüz farları birleşiyor. Volkswagen logosunun ortasında. Logo da şu şekilde bir kamerada bulunuyor arkadaşlar. Alt taraftaki ızgara çıkışları da şu şekilde görüyorsunuz. Yine 4 parçalı yatay alüminyum parçalarla öndeki ızgara oldukça sportif bir hava katıyor. Şurada gördüğünüz gibi hava çıkışları bulunuyor hemen bu bölümde. Şöyle lastiklere bakalım, jantlara bakalım. Burada evet 18 inçlik jantlarımız yer alıyor. Bu gri renkle birlikte bu jantları ben beğendim. Pek çok jant seçeneği var ama bu açıkçası gri renge yakışmış. Şöyle devam edelim. Ayna kapaklarının üstünde LED aydınlatmalar yer alıyor. Alt tarafta da yine kameralar bulunuyor arkadaşlar. Şöyle boyunu bir göstereyim size, uzunluğunu göstereyim. Bu Passat bir önceki nesline göre tam 14 santim daha uzun arkadaşlar. Yani 4917 milimetrelik bir uzunluktan bahsediyoruz. Bu da otomobilin Hem içerideki yaşam alanını hem de bagajının boyutunu oldukça arttırmış. Şimdi isterseniz yavaş yavaş arka tarafa da geçelim. Evet, 9. nesil Passat'ın arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Size hemen bagajı açmak istiyorum. Bu arada bagajı açarken pandizot da aynı zamanda bu tarafa doğru, geriye doğru çekiliyor. Kapatınca da ön tarafa geliyor. Böyle bir özellik de var. Bunu da söyleyeyim. Burada bagaj tam 40 litre artmış ve 690 litreye kadar ulaşmış. Yani artık buna bir bagaj denemez. Neredeyse tek kişilik bir yatağa koyacağımız seviyeye ulaşmış. Hatta koltukları da kapatırsanız zannediyorsam 1650 litre, belki daha üstü bir hacim bizleri karşılıyor bu tarafta. Koltukları şuradaki butonlar aracılığıyla yatırabiliyorsunuz. Şurada da var aynısı. Burada bir tane 12 volt çıkışı bulunuyor arkadaşlar. Bakalım aşağıda ne varmış? Tamir kitimiz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım burayı da ve Passat'ın bagajı da bu şekilde. Dediğim gibi artık çok daha büyük, çok daha uzun bir Passat'tan bahsediyoruz. Aynı zamanda çok daha premium bir Passat bizleri karşılıyor. Şimdi isterseniz içeri geçelim. Bakalım arka tarafta ne var Passat'ta? Yenilenen Passat'ta hemen şöyle arkayı size göstereyim geçmeden. Şöyle bir yaşam alanı bizleri karşılıyor. Baş ve diz mesafeleri tabii ki büyümüş. Otomobilin boyutları büyüdüğü için. Ortada arkadaki yolcular için iki tane Type-C çıkışı var. Gördüğünüz gibi havalandırma ızgaraları bu şekilde. Koltuk ısıtmalarda bu şekilde klima kontrol üniteleriyle birlikte. Yine şuradaki alan benim hoşuma gitti. Hatta şöyle yapayım sizin için. Şurayı açıyorsunuz. Bakın burada iki tane bardaklığımız var. Hatta şişeyi koyayım. Şu şekilde. Buraya da isterseniz işte kitabınızı veya telefonunuzu şu şekilde koyup seyahat edebiliyorsunuz arka tarafta. Bu arada arkadaki bagaja da şuradan ulaşım var. Burayı açarak arkadaki bagaja ulaşabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ön tarafa geçelim. Hatta şöyle ön tarafı göstereyim sizlere. Çünkü Passat'ta birçok yenilik yine Volkswagen'in yeni modellerinde olduğu gibi ön tarafta bizlere karşılıyor. Passat'ın içerisine geldik. İlk etapta direksiyonun değişmediğini görüyorum. Ancak şöyle bir değişiklik var. Vites artık direksiyonun arkasında yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ancak vites kollu değil, bu şekilde döndürerek çalıştırıyorsunuz. O da birazcık zaman alır diyorum alışması. Hemen önümde, hatta otomobili çalıştırayım şuradan. Start stop şurada yer alıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada artık bir vites yok. Ön tarafta 12.9 inç büyüklüğünde bir dijital gösterge ekranı yer alıyor arkadaşlar. Sağ tarafta ise artık elektrikli otomobillerinden, Volkswagen'in elektrikli otomobillerinden aşina olduğumuz 15 inç büyüklüğünde oldukça büyük bir ekran bulunuyor. Sağ tarafta bakın şuradaki renkli aydınlatmalarla beraber bir Passat yazısı yer alıyor. Tiguan'da da bu şekildeydi. Aşağı tarafta hava çıkışlarımız var. Bu şekilde bir flaşörümüz burada. Orta konsolu şöyle şık bir şekilde açıyorsunuz. ID7'de de böyleydi. İki tane Type-C çıkışımız var burada. Bir kablosuz şarj alanımız. İki bardaklığımız var. Buraya işte anahtarı koyabileceğiniz için bir yer. Park frenimiz ve ortadaki alanda yine böyle uzun uzadıya gidiyor. Sol tarafta neler var? Hemen şöyle göstereyim.
Bakın aydınlatmaları buradan ayarlıyorsunuz. Kapı kolunu göstereyim. Ben çok oldukça şık buldum. Onun dışında kilit tuşlarımız burada yer alıyor. Ayna ayarları, camları ayarlamak için de buradaki tuşlardan yardım alıyorsunuz. Hemen sol tarafta da arkadaki bagajı kapağını açmak için bir butonumuz bulunuyor arkadaşlar. Üst tarafta neler var? Bu tabi sunroof olan bir model değil. Üst tarafı da bu şekilde arkadaşlar. İşte aydınlatmalarımız oldukça güzel led aydınlatmalar bulunuyor. Bu arada bu otomobilde Harman Kardon ses sistemi de geliyor arkadaşlar. Oradaki paketlere de birazdan sürüşte geleceğiz. Şimdi isterseniz biraz sürüşe geçelim ve artık Passat'ın bakalım hangi motorları, hangi donanımları Türkiye'de satışa sunulacak, onları beraber konuşalım. Bir de yeni Passat'ı nasıl bulduğunuzu lütfen bana videonun altındaki yorumlarda söyleyin lütfen. Ben de geri bildirimlerinizi alayım. Belki marka yetkililerine iletirim mutlaka. Çünkü Passat Türkiye için çok önemli bir model. Her ne kadar şu an Station'la beraber satış adetleri o kadar yüksek olmasa da yine de bence ben eski Passat kullanıcısı olsaydım sedandan Station'a geçmeyi bir düşünürdüm. Özellikle SUV'ları sevmiyorsanız benim gibi. Hadi bakalım sürüşte görüşürüz. Şimdi yola çıkalım. Yeni Passat'ı birazcık kullanalım. Göstereyim size içeriği bu arada tekrardan. Şöyle bir fikir sahibi olun sürüşle de ilgili nasıl gözüküyor. Geri alıyorum. Bu arada geri görüş kamerasının da kalitesi gerçekten çok iyi. Sağ tarafta da otomobili 360 derece görebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben gerçekten sedan ve SUV'cuyum. Neden bunu şimdi söyledim? Otomobile oturduğum anda o yere yakın olma hissini ben seviyorum. Ben birçok Türk'ün de, birçok Türk insanının da bu hissi benimle paylaştığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Evet, otomobil hızlandığı zaman kemer kendini çekti bana doğru. Hani daha sıkı bir hale geldi. Şimdi burada kaldığımız otelden çıkacağız. Bakalım yola müsait. Biraz sürüş yapacağız. Bagajları döke döke virajlı yollarda gidecek miyiz? Gidebiliriz ya. Ne de olsa bu bir Passat. Vagon gibi gidersin. Bu arada bu bir Passat artık, varyant değil. Çünkü marka artık sedan üretmeme kararı aldı. Sedan ID7 olarak gelecek. O da bu yılın, yani 2024 yılının yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayı gibi Türkiye'de olacak ve şöyle söyleyeyim. ID7'yi biliyor musunuz? Evet. 1.6 ya bugün satılsa %10'luk ÖTV dilimiyle elektrikli otomobillerdeki 160 kW'a kadar olan %10'luk ÖTV dilimiyle 1.6 milyon civarında olacağını söylesem tepkiniz ne olurdu? Yani ben çok iddialı buluyorum. Son dönemde bu sınıfta iddialı markaların sayısı arttı. Ioniq 6 da 1.6 milyondan satılmaya başladı biliyorsunuz. Yani Passat'ı da şu anda normalde Passat'ın 205-210 kW gücü, motor gücü var. 150 kW'ı yapmaya uğraşıyorlar Türkiye için. Tabi sadece Türkiye için değil, Türkiye gibi bazı pazarlar için 150 kW gücündeki Passat'ı demeyeyim de ID7 diyeyim. ID7'yi getirmeye uğraşıyorlar. Öyle getirirlerse de Ciddi bir fiyat avantajı olacak. Gerçekten ID7 o sınıfa girerse bence birçok markayı dağıtır. Buna TOGG da dahil. Çok rahat bir şekilde söyleyeyim. Çünkü ID7'nin önü arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Böyle bir otomobile bineceksiniz ve bunu bir B SUV fiyatına falan alacaksınız. Yani müthiş bir şey. Dün de onu konuştuk marka yetkilileriyle. Eğer öyle gelirse ID7 ki gelme ihtimali yüksek. Tabi 1.6 milyon şu an ama o Eylül'e kadar 1.9 milyon civarı olur. O fiyatlar işte kurdan, enflasyondan, carttan, curttan dolayı yani çok avantajlı olur bence. Çok avantajlı bir marka olur. Her neyse biz Passat'ımıza dönelim. Passat tabi birçok teknolojiyle beraber geldi 9. nesilde. Birincisi süspansiyonlarda önemli iyileşmeler var. Yol tutuşunda önemli iyileşmeler var. Aerodinamisinde önemli iyileşmeler var. Katsayısı, yani o sürtünme katsayısı oldukça düşürülmüş. Şu ana kadar üretilmiş en verimli, yani yakıt tüketimi açısından en cimri Passat'la birlikteyiz artık. Passat bu sene Türkiye'ye 3000 adet civarı gelecek. Fiyatı da bir önceki neslin yaklaşık %15-20 daha üstünde olacak. Çünkü Passat'ı marka artık daha premium bir otomobil olarak konumluyor. Şöyle bir döneyim. Şöyle yolu bulmuşken dönerim aga. Hiç affetmem. O yüzden kötü haberi vereyim. Passat artık daha pahalı satılacak. Ha ama yani bunun keyfini de zaten bilenler biliyordur. Eski Passatçılar ve varyantçılar biliyordur. Tabi biraz pahalı olması üzüyor. Onun sebebi de dediğim gibi otomobil artık premium sınıfta yer alıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Her şeyiyle premium bir otomobilden bahsediyoruz yeni Passat'ta. Peki gelelim Türkiye'ye hangi motorlarla gelecek yeni Passat? Şimdi 1.5 litrelik eTSI, yani hibrit destekli 48 volt hibrit destekli benzinli motor seçeneği ve 2 litrelik TDI, yani dizel motor seçeneği olacak Passat'ta. 1.5 litrelik olan, 150 beygirlik olan, yani 4 farklı donanımla gelecek. Impression diye geçiyor, Business diye geçiyor, Elegance ve R-Line olmak üzere 4 farklı seçenekte 1.5 ETSI'yi satın alabileceksiniz. 2 litrede ise arkadaşlar 3 farklı seçenek var. Birincisi Elegance, ikincisi R-Line, üçüncüsü de R-Line ama üçüncü R-Line 265 beygirlik güçlü versiyon olacak arkadaşlar. 4Motion teknolojisi, bu tüm dizel otomatiklerde 4Motion teknolojisi olacak. Onu da belirteyim. Yani 1.5 litrelik ve 2 litrelik versiyonlar olacak. Ancak 2 litrede 265 beygirlik versiyonda bulunacak. Performans sevenler için oldukça iyi bir hamle aslında. Bence mantıklı onu getirmeleri, mutlaka onu isteyen de olacaktır. Yani parası olan ve Passat'ları seven bir kişi onu alacaktır diye düşünüyorum. Bakın bu arada navigasyonu da göstereyim. Bu arada otomobiller önümüzdeki dönemde, yani yılın ikinci yarısında artık bağlantılı olarak da kullanabilecek. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Otomobilin sürüşü zaten harika.
Yani gerçekten bir önceki nesle göre daha iyi yol tuttuğunu az önce de gördünüz. Daha konforlu bir Passat'la karşı karşıyayız artık. Daha premium bir Passat'la karşı karşıyayız. Onu söyleyebilirim. Videoyu fazla uzatmadan burada kapatmak istiyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa sorularınız veya yorumlarınız, görüşleriniz hemen aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar ya. Çok emek veriyoruz. Bir aboneliğinizi alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.